79. Sure Naziat Suresi Bismillahirrahmanirrahim Şiddetli güç Kuvvesi Mars Yumuşakça götüren Kuvve Güneş Yörüngelerinde yüzüp yüzüp giden Kuvveler Satürn, Jüpiter. Yarışıp öne geçen kuvveler, Merkür, Venüs. Hükmü tedbir edenlere, açığa çıkaran kuvveler, Ay. Bu ayetlerin yıldızlara işaret ettiği yorumu, Hasan Basri ve İmam Razi'ye ait olup, paylaştığım anlayıştır o süreçte racife, vefat sarsıntısı, zelzele, sarsar. Onu radife, bas, yeni ruh bedenle yaşama başlayış izler. O süreçte bazı bilinçler şok olur. Onların görüşleri şaşkın, eziktir. Hala diyorlar, gerçekten biz ilk halimize toprak olduktan sonra hayata geri döndürülür müyüz? Bas var mı? Çürüyüp dağılmış kemikler olduğumuzda mı? İşte bu o takdirde yaşamın devam etmesi hüsranlı bir geri dönüştür dediler. Oysa o tek bir komuttur. Bir de bakarsın ki onlar geniş alandadırlar. Musa'nın olayı sana ulaştı mı? Hani onun Rabbi ona bir mukaddes vadi Tuva'da hitap etti. Git Firavun'a. Muhakkak ki o azgınlaştı. De ki arınıp saflaşmaya ne dersin? seni Rabbine erdirmeme, azameti karşısında haşyet duyarsın. Derken ona büyük mucizeyi gösterdi. Firavun yalanladı ve isyan etti. Sonra koşarak ardına döndü. Akabinde topladı, seslendi. Ben sizin en âlâ Rabbinizim, dedi kadim hakikat bilgisini elde eden Firavun, bunu şuurun sınırsız kuşatıcılığıyla tüm varlıktan müşahidesi yerine, bilincine yükleyerek bedenselliğine vermiş, bilinç varlığına tanrısallık vermiş ve bedenselliğinde dilediğini yapma noktasına, yani nefsi emmare yaşamına düşmüştü. Bu yüzdendir ki Musa aleyhisselatu vesselam, ona hakikat bilgisini aktarmak yerine, yani Allah'a iman yerine, Rabbül Alemine iman noktasına çekerek uyarı yapmıştı. Yani tüm varlıkta tedbir eden, espan mertebesine dikkatini çekerek, hayalindeki vahdeti, bilinç beden boyutunda yaşayarak, ile sınırlamak yerine, şuur boyutunda tüm varlığa yaygın, esma manaları çıkışına iman etmesini teklif etmişti. Bunun üzerine Allah onu sonsuz yaşam boyutunun ve öndekinin yani dünyanın ibret verici azabıyla yakaladı. Muhakkak ki bunda haşyete ermiş kimseler için elbette bir ibret vardır. Sizin yaratılışınız mı zorluğu yoksa sema mı? Ki Allah onu bina etti. Onun sınırlarını yükseltti de onu tesviye etti. İşlevini yerine getireceği özelliklere göre oluşturdu. Onun gecesini kararttı. Onun gündüzünü aydınlattı. İşte bundan sonra arzı yayıp döşedi. Ondan onun suyunu ve merasını çıkardığı halde. Dağlara gelince onları demir atmış gibi dikip sabitledi. Sizin ve enamınızın, yani hayvanlarınızın yararlanması için. Et, tammetül kübra yani karşı konulmaz olay, ölüm tadılıp yeni yaşam başladığında, o süreçte insan çalışmalarının getirisinin ne olacağını hatırlar. Görüşü açılan, göz sınırlaması olmadan gören için, cehennem bariz, apaçık karşısındadır. Azıp kural tanımayana, dünya zevkleri için yaşamayı seçene gelince, muhakkak ki yakıcı ortam mekanı olur. Rabbinin makamından korkan ve nefsini boş, geçici, sonsuzlukta hiçbir getirisi olmayan davranışlardan koruyana gelince, muhakkak ki cennet barınağın ta kendisidir sana o saatten soruyorlar. Onun gelip çatması ne zaman diye. Oysa onun bilgisi sende ne arar? Onun sonu Rabbinedir. Sen ancak ondan haşyet duyan kimsenin uyarıcısısın. Onu gördükleri süreçte sanki onlar dünyada hiç kalmamışlardır. Ancak bir aşiye, güneşin ufukta batma süresi yahut onun battıktan sonraki kalan aydınlık süresi kadar dünyada yaşamış olduklarını sanırlar.